Merhaba arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte ne yapacağız? Arkadaşlar, bugün Earn to Die bölüm 2 oynuyoruz ve şu an yapıyorum ve bunu da yaptıktan sonra bütün eller kapandı. Şimdi oyuna başlayalım. Arkadaşlar, 24 yarın bir canlı yayın yapmayı düşünüyorum. Bakalım yapabileceğiz mi? Bu video tabii ki bayağı like istiyorum. Tam 5 like istiyorum. 5 like zaten gelir. Eminim gelir. 5 like istiyorum. 5 like gelirse gerçekten canlı yayın yapacağım. 24 saat saatiniz var. 24 saat saatiniz var. 24 saat içinde 5 like zaten gelir herhalde. Gelirse yarın çekeceğim canlı yayın. Hadi bakalım. Ne yapacağız arkadaşlar canlı yayında? Tabii ki Granny 1'i bitireceğim. Aga, Granny 1 bitecek bu yani. Canlı yayın biraz uzun olabilir ama yani yapacak bir şey yok. Uzun yapmak zorunda kalacağım.
Ses niye gelmiyor lan?
Allah, lan yakıt tükendi. Basın lan. Allah. Allah. Ekstra güç de bitti.
Ha,
Araba bitti. Kafayı yedi lan.
Kafayı.
Şimdi. Bu kamerayı biraz küçültelim. Gerçekten arkadaşlar ama kamerasız maalesef yapmak zorunda. Ya da kamerayla yapayım. Bu arada arkadaşlar 13 abone olduk. Dünden önce mi ne 12 idik. Bugün 13 olduk. Size çok teşekkür ederim abone olduğunuz için.
Benim kaptırım
İnanna enemy. Adam öldü Müge Hanım. Allah bismillah. Ya şu dombiller kesin daha çok para verirdi ben. Dün bayağı para kastım arkadaşlar. Oynadım ama para kastım hem de. Şaka yaptım arkadaşlar. Hiç oynamadım gerçekten. Puan dedi arkadaşlar. Süd Amerika. I am the best. Go go go. What the fuck I'm gonna share for the for the for the. I don't want your money, go to money, want money. No, see what no, enemy, my enemy. Şu an arkadaşlar bakın bunları da yapıyoruz ki olsun diye. Çünkü bayağı lazım oluyor şu an. Bak mazottan bile daha çok oldu. Mazot şu an bu kadar. Size şu daha çok.
Arkadaşlar bir de para biriktirip yapacağım. Arkadaşlar Earn to Die'yi şu an yüklüyorum birinci bölümü. Birinci bölümü dün gelecekti ama dün zamanım yoktu o yüzden. Allahu Ekber. Çallaver. La oğlum. Patla. Arkadaşlar patlamıyor şu an. Oh. Patladı şükür, şimdi patladı daha yeni. Yeni patladığı için çok sinirlendim. Enemy. La oğlum yakıt gücü daha çok az gitti. Bu sefer. Lan oğlum bu ne? Şimdi motorumuzu güçlendirmek zorundayız. Çünkü motor güçlenince daha hızlı gider. Şu an 25, tam da 25. Şu an arkadaşlar 24. gündeyiz. Ve bu bölüm arkadaşlar dün tam bir Brawl Stars videomuzuydu bilmiyorum ama 38 kupa kasmıştım o video. Ya tam 8 like geldi. Ama dedim yine de belki bugün belki ya sizin için çekeceğim arkadaşlar. Sizin için bütün bölümlerini çekeceğim bunu. Bütün bölümleri gelecek. Yarın canlı yayını çekeceğim. Oğlum bu ne? Aa tam patladı. Arkadaşlar çok yavaşız ya. Şu an çok yavaş oldu ya. Onun yüzünden orada takıldık. Orada takıldığımız için oldu. Şu an arkadaşlar bayağı bir gündeyiz lan. Güzel bir günde. Devam ki. 25. gündeyiz. Ve ilk bölümde arkadaşlar ben şuraya geçtiydim. Ama onu zaten bu videoya atmayacağım fazla. Çünkü iki tane video atacağım yani. Bir tane video yeter lan. Hiç shorts attıydım bir de. 13 tane video oldu lan. 3 tane bir tane shorts, bir tane kısa, yani kısa video. Kısa video. İki tane de video gelecek bugün. Pom. Şimdi patladı. Şimdi arkadaşlar bayağı gideceğiz. Çünkü patlattık.
Arkadaşlar belki bu sefer yapabiliriz ama yapamazdık gibi geliyor bana. Lan git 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 git. Yakın tükendi diyor. Bir dakika. M3. Allah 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 Allah. Allah. Arkadaşlar. Hadi. Arkadaşlar 120 ile gittim daha yeni, gördünüz mü? 120 ile giden dayı. <laughs> Bir adam biliyor musunuz arkadaşlar? 120 ile gidiyor. Arkadaşlar bu maç attıktan sonra video kapatacağım zaten. Çünkü bayağı bir oynadık. Güçlendirdik. Harbiden bu video bayağı like gelirse gerçekten. Ama 8 like geldi arkadaşlar. Sadece 2 like kaldıydı. 9 like olsun. Gerçekten hepsini atacağım. 9 like gelsin.
Şimdi abi kuş yemi nerede ya?
Şimdi.
Aso kuş yemi galiba.
Oy. İnşallah arkadaşlar 10 like atarsınız. Çünkü bütün bölümlerini istiyorsunuz kesinlikle. Çünkü arkadaşlar ben bunu eskiden atıyordum videolara.
Kuş yemi galiba şeydi. Örümceğin orada.
Eskiden attığım için de bayağı like geliyordu yani. Böyle 10-15 like geliyordu yani. Çünkü çok güzel videolar şey vardı. Editlerim vardı. Ben gene de editliyorum da yani. Gene de edit yapıyordum eskiden. Ben editçi ustayım arkadaşlar. Edit isteyen beni çağırabilir. Allah! Ama bu sefer daha hızlı gittik lan. Devam mı etsem? Yapsam. Bence yapalım. Çünkü daha hızlı, daha fazla daha uçarız. Sonra şuraya geçeriz. Ama en çok şurası zor arkadaşlar. Çünkü gelmek acayip zor. Mal bitene kadar süreceksin. Keşke gerçek arabalarda şöyle bir pervane olsa. Araba böyle diye uçsa. Onun mazot çok az gidiyor lan. Bak bu çok iyi arkadaşlar oyunlarda bak. Eğer oyunlarda çok az mazot giderse çok güzel oluyor arkadaşlar. Ben öyle seviyorum. Tamam patladı. Oy oy kesin lan gider lan. Bir dakika daha yeni şuraya çarptıydım. Şuraya mıydı? Şuraya mı çarptıydım? Bura kırılmıştı. Gördüydünüz aynı zaten. Anam unuttuk la. Bir maç sonra kapatacaktık. Neyse dur şimdi kapatırız. 10 dakika olsun bir de ya. Hiç 10 dakika video atmıyorum artık.
Allah Allah. Oğlum bitti ki. Hiç gelemedik. Ananı babanı. Arkadaşlar şimdi oynadım ama arkadaşlar bir maç daha atacağım sizin için. Çünkü onun gelmesini istiyorum. Gelirse gerçekten bunun bütün bölümlerini çekerim. Ay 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 ay. Zaten o videomda demiştim ben zaten 10 like gelirse bütün bölümlerini çekeceğim. Gene duyuru çekiyorum. 24 saat içinde bayağı bir like gelirse gerçekten 24 saat içinde 10 like, zaten 2 like kalmış. Atarsanız istersen 11 like, 12 like atın. 11 olur da. Çünkü bazı videolarıma 10 like atıyorsunuz. Neden 10 like istedim? Onu da cevaplayayım. Soru cevap olsun. Neden 10 like istedim? Çünkü bazıları Brawl Stars istiyor. Mesela benim bir arkadaşım var. O da benim YouTube kanalımdan izlemek istiyor. İzlediği için de adını vermeyeyim. Adını verirsem zaten <coughs> hemen adını bilirsiniz. Şimdi o da Brawl Stars, o da Brawl Stars oynuyor. Diyor ki kanka bana da Türk zaten. Kanka bana şey diyor. Ulan kaldık. Şey oyna kanka diyor bana. Ya Brawl Stars oyna diyor. Çünkü Brawl Stars iyi oyun diyor. Diyorum ben de oynarım ama yani şey yani bir zamanım olursa oynuyorum Brawl Stars diyorum. O da diyor hadi kanka diyor, hadi hadi diyor. Ben de tamam diyor. Arkadaşlar. Ama yani fazla video atamıyorum çünkü zamanım olmuyor. Şey bayağı oğlum 64 videom, 64 video oldu herhalde, bilmiyorum. Bayağı video attım yani. Ve bayağı abone olduk arkadaşlar. Benim eski kanalımda kaç aboneydik? Ta 5 aboneydim lan. Şimdi 10 13 abone olduk. Teşekkür ederim bu arada 10 abone. Aa, o 10 abone özel şey unuttuk. Dur, 10 abone özel bir şey edeceğim. Soru cevap videosu yapacağım arkadaşlar. Bu videoyu gönderdikten sonra soru cevap videosu gelecek. O da canlı yayında yapacağım. Soru cevap videosu diyeceğim. Gittim. Öldü. Ölüyordu. Allah. Allah. Ya Rabbi. Yallah. Allah. La oğlum ekstra gücü de bitti.
Hadi oğlum, hadi oğlum. Hadi oğlum. Hadi. Ya aga ben şu çok sinirleniyorum arkadaşlar böyle. Ya dur şunu da bir maksimum yaptık artık. Herhalde basarız. 12 dakika oldu. 30. gündeyiz. Ay. Arkadaşlar siz video çeksem ondaysanız soru cevap videosu yapar mıydınız? Arkadaşlar bana bu videoda yazın yaşımı, onu bunu sorun. Hangi sınıfa gidiyorsunuz sorun. Sonra arkadaşlarım biliyordur çünkü aynı sınıfa gidiyoruz. O zaman arkadaşlar onlar gelir mi? Bence gelir. Niye gelmesin? Herkese <laughs> 1 milyon like geliyor, bana 10 like gelir herhalde. 10 like gelmeyeni de şimdi mesela bazı kişiler arkadaşlar 20 like geliyor çünkü onların kanalı daha büyük olduğu için. Ya benim kanalım küçük değil ama benim kanalım da iyi yani. Ondan bir de abi burada aynı yerde geri kaldık. Gerçekten çıldırmak istedim. O zaman arkadaşlar şunu da alalım, hadi kapatalım.
Hayır.
O zaman arkadaşlar görüşürüz. Bay bay.